Sultanım, dün gece kapıda kalmak sizi bir hayli üzmüş anlaşılan. Sizinle bir anlaşma yapmıştık. Eğer o çok güvendiğiniz aşkınızın bittiğini ispat edersem, zehri içeceğinizi söylemiştiniz.
Doğru. Evet, söyledim.
Perşembe gecesini elinizden aldım. Bu aşkınızın bittiğinin en güçlü ispatıdır.
Kesinlikle öyle. Eğer dediğini yapmış olsaydın, emin ol, kazandığını kabul ederdim.
Yaptım zaten.
Kimi kandırıyorsun sen hatun? Hünkârımız seni dün gece odana yollamış.
Boş yere üzülüyorsunuz sultanım. Kendinizi harap etmenize lüzum yok. Zira hünkârımız Firuze Hatun'u tutmadılar odada.
Bana doğruyu söyle.
Hakikat bu sultanım. Siz gittikten hemen sonra yolladılar. Halvet olmadı.
Öyle bile olsa. Dün gece hünkârımızın yanındaydım. Sizi değil, beni çağırdılar.
Mühim olan çağrılmak değil, orada kalmak.
Bu bir zafer değil. Ben kaybetmedim. Daha önümüzde çok perşembeler var.
Boşuna nefesini tüketme. Seni dinleyecek vaktim yok.
Nigar Hatun, her yerde arıyorum seni.
Hayırdır inşallah.
Gel benimle, yürü.
Nereye gidiyoruz Afife Hatun?
Hatice Sultanımız seni çağırmış. Oraya gideceksin.
Ne olmuş ki? Niye çağırmışlar?
Nereden bileyim ben? Gelsin demişler. Düş önüme. Düş önüme hadi.
Gel.
Hünkârım, Hürrem Sultan geldiler.
Gelsin.
Süleyman,
Gel Hürrem, nedir mevzu?
senden bir istirham olacak. Müsaaden olursa bir vakıf kurmak istiyorum.
Ne vakfıymış bu, düşündün mü?
Epeydir aklımda büyük bir imaret. Yoksullar ve ihtiyaç sahipleri için.
Madem isteğin bu, hazineden sana tahsisat ayrılacaktır.
Lüzum yok Süleyman. Ben bütün masraflarını tamamen kendim karşılayacağım. Devlet erkanından mühim zatların hanımlarını haremde ağırlamak istiyorum. Onlardan kuracağım bu vakfa destek olmalarını isteyeceğim. Maddi bir katkı değil. Onların vakfımın mütevelli heyetinde olmasını istiyorum.
Anlaşılan etraflıca düşünmüşsün. Benden sana müsaade, nasıl istiyorsan öyle yap. Bir şeye ihtiyacın olursa da bana söyle.